Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Demet Özdemir ve Can Yaman Erkenci Kuş dizisinde başrolü paylaştılar ve başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de Demet Özdemir ve Can Yaman sevenler için birbirinden muhteşem, birbirinden özel ve güzel kareleri her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.